İzmir'de korkunç bir cinayet işlendi. Eski milletvekili Ahmet Fehmi Işıklar'ın eşi Gülay Işıklar, bilgisayar mühendisi oğlu Can Işıklar tarafından tabancayla vurularak öldürüldü. Gözaltına alınan cinayet şüphelisi Can Işıklar tutuklanırken Işıklar ilk ifadesinde annesini kazara vurduğunu söyledi efendim. Öte yandan şüphelinin olaydan önce otomobiliyle eve dönerken kaza yaptığı da ortaya çıktı.
Eski milletvekilinin oğlu annesini öldürdüğü iddiasıyla gözaltına alındı. İzmir'in Foça ilçesinde seksen beş yaşındaki eski meclis başkan vekili Fehmi Işıklar'ın oğlu Can Işıklar iddiaya göre evde annesi Gülay Işıklar'la tartıştı. yirmi sekiz yaşındaki evlat annesine tabancayla ateş açtı. Silah sesini duyanların ihbarıyla eve jandarmayla sağlık ekipleri gitti. elli dört yaşındaki Gülay Işıklar olay yerinde hayatını kaybetmişti. Gözaltına alınan zanlı ilk ifadesinde annesini kazara vurduğunu iddia etti. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlı tutuklandı. Olaydan önce Can Işıklar'ın eve bir buçuk kilometre kala kaza yapıp otomobiliyle dere yatağına uçtuğu öğrenildi. Araçtan kendisi çıkıp eve yürüyen Işıklar'ın cinayeti kaza yüzünden mi yoksa başka sebeple çıkan tartışmadan sonra mı işlediği henüz bilinmiyor.